Ya öf öf yeter ya, tamam ya. Amma kustun ha.
Kağıt mendil kalmadı.
Ne oluyor oğlum? Deniz tutmazdı seni, ne oldu böyle?
Ne bileyim abi.
Al, tıka burnunu. Makine yağlarının kokusu dokundu belli.
E bize de bu dokundu, şimdi ne olacak?
Al sen de tıka burnunu.
Hay Allah'ım ya. Lan gidip teslim olsak daha iyiydi ha. Perişanlık ya tam.
Ee, ama sızlandım be. Ağzından nefes almaya çalış. Hatta gel, yaslan arkana birazcık da gözlerin kapayı gelir.
<laughs> Ben mi sızlanıyorum? Asıl sen şu mızmıza bak ya. Lan! Dikkat çekmek için bilerek mi yapıyorsun yoksa?
Kes sesini be. Bembeyaz oldu, görmüyor musun?
Göremiyorum canım. Ortamdaki ışık gözlerimi alıyor.
İyi, en azından senin keyfin yerinde.
Of. İyi oldu ya. Vallahi. Seyahat şirketine verdiğimiz para işe yaradı.
Seni kuruza götürecek halimiz yoktu herhalde. Örtün üstünüzü.
Ayça. Ayça.
Femine sevilasi.
Μόλις σας έφερα φαγητό.
Perkakati, ya to stomahitu.
Εντάξει.
Τον πράξη η μωρετία. No μπορούσε no πάρει λιοκατόρο αέρα.
Μην τυχόν, δεν θα ξεμητήσετε από εδώ. Σε δύο μέρες φτάνουμε στη Μάλτα. Όταν το πλοίο θα ξεφορτώνει, μαζί με το πλήρωμα θα σας βγάλω έξω και θα περάσετε από το τελωνείο.
Engineer Velocity. Engineer Velocity.
Βλάση here.
Report to the engine room.
All right. Και όπως σας είπα, να τους προσέχεις, να μην κάνουν καμιά μαλακία.
Εντάξει, μην κιέσνα στο φάρμακο.
Εντάξει, θα το φέρω αργότερα. Καλή όρεξη.
Hadi yemek vakti.
Ne diyor?
İki gece sonra Malta'ya indirecekmiş bizi. O zamana kadar buradan çıkmayacaksınız diyor.
İki gece. İki gece burada mı yaşayacağız ya?
Kusura bakma, bardak yok.
Al mideni bastırır.
Ya fare gibi nasıl yaşayacağız burada ya? Ya şimdiden korktuk.
Ay hadi çok konuşma ye. Doyur karnını.
Nasıl bulaştın bu işlere?
Baba mesleği.
Hadi ya.
Annemi hatırlamıyorum. Ben küçükken ölmüş. Babamla halam büyüttü beni. Sonra o da evlendi, Hollanda'ya gitti dediler.
Görüşmediniz mi bir daha?
Yok hayır. Babamla baş başa kaldık.
İşin içine doğdum diyorsun yani.
Çevreye verdiğim rahatsızlıktan ötürü özür dilerim ama işte malum şartlar.
Ee, anlatıyordun.
Ha ben rahatsız ettiysem dışarıya çıkabilirim küçük hanım.
Babam küçükken atardı beni tekneye, saklambaç oynayacağız diye. Beş kişi biner, iki kişi kalırdık. E hadi sobeleyelim. Aa, karaya çıkınca bulacağız ebeleri derdi. Ben de hemen inanırdım.
Vay be, matrak adammış. İşini eğlenceye çeviren adamları severim ben. Güzel, hoş.
Ya bir sus be oğlum.
E ama hep seninle konuşuyor, benimle hiç konuşmuyor.
Ee,
Sorunsuz karaya yaklaştıysak hadi git bul bakalım herkes nereye saklanmış derdi. E küçücük tekne zaten. Hemen bulurdum. Babama biraz can simidi olurdum. Olur da sahil güvenlik gelirse kızımla beraber balığa çıktık derdi. <sighs> Büyüdükçe anladım işin rengini.
Ben de kızardım babama. Ders çalışıyoruz diye şirkete götürürdü beni. Bilememişim kıymetini.
Ama sen çıkmışsın o babadan işte maalesef.
Tamam tamam, hak ettim.
ee, sonra ne oldu babana?
Üç yıldır hapiste. Rolleri değişmek zorunda kaldık. Ee, öyle babadan böyle miras kalıyor işte.
Allah Allah. Mecbur musun canım? Niye devam ettin? Bıraksaydın o zaman.
Sen niye böyle bir pislik yaptın peki?
Ya kızım sen manyak mısın? Niye durmadan benimle uğraşıyorsun? Ne söylesem ters bir cevap veriyorsun gemiye bindiğimizden beri. Allah Allah. Zaten canım burnumda, seninle mi uğraşacağım ya bir de? Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Polis. Vallahi polis. Bu sefer polis. Bittik oğlum. Ne yapacağız?
Polis değil ya, sakin olun.
Ee, kim o zaman?
Θα αράξουνε στο πρώτο λιμάνι.
İklimana yanaşacakmış.
Niye ki?
Ay ne bileyim ben.
E biz de inelim.
Olmaz. Malta en güvenli yer bizim için. Hadi sessiz olun, tamam mı? Kımıldamayın sakın yerinizden. Al.
Lan bitirme lan hepsini.
Oğlum karnım çok acıktı ya. Ah.
Şimdi deniz kenarındayız. İfil ifil sıcacık boğaz rüzgarı esiyor. Şahane bir sofradayız. Masamızda yok yok. Ahtapot salatası, tereyağında karides, istakoz, efendime söyleyeyim paçanga böreği, her şey, her şey var.
Deniz börülcesi de olsun lan.
Olsun tabii lan. Çok keyifliyiz. Ya zevkten dört köşeyiz o derece.
Birazdan lüferlerimiz de gelecek.
Olmadı Ayça.
Niye be? Lüfer mevsimi.
Ya o yüzden değil yani seni başka kıyafetle hayal edemiyorum, o yüzden olmadı yani.
Ben hayal edebiliyorum. Her zaman gittiğimiz mekandayız. Ortam yıkılıyor.
İçki içmek istiyorum oğlum ben.
E var elinde.
Ee, Ayça nerede?
İşte.
Zordur şu hayatta güzel olan her şey. Zoru severim ben, bu önemli bir şey. Zordur şu hayatta güzel olan her şey. Zoru severim ben, bu önemli bir şey. Aşk bazı yalan, bazı gerçek.
Çok güzelsin.
Oo bacaklarında hiç fena değilmiş Ayça.
Tamam kesin artık.
Ne oldu be, ne güzel hayal kuruyorduk.
Benle ilgili bir hayal kurmanızı istemiyorum.
İyi aman tamam, hemen çıkar tırnaklarını hemen.
Boş hayallere kapılmasın kimse.
Bence de bence de. Tamamıyla boş hayal.
Pardon, vallahi sinirlerim bozuldu.
Yazık. Keşke başka biri olsaydın. Ben de bir an ikinizi dürüst, düzgün insanlar olarak hayal etmiştim. Boş hayal.